Merhaba sevgili dostlarım, sevgili ruh ailem. Topluca hayırlısıyla hep birlikte boyut olarak yükselmekte olduğumuz bugünlerde benim de günlük yaptığım çekimlere ucundan bucağından illaki birkaç saniye bu sevgili ışık dostlarım dediğim varlıklar dahil oluyorlar. Bir kendilerini gösteriyorlar şirin bir şekilde etrafımda uçup gidiyorlar. Neyse ki bunlar kameraya çıkıyor. Normalde meditasyonlarım sırasında veya normal gözlerim açıkken, dışarıya bakarken, göklere bakarken gerek başka enerjiler olsun, gerek cisimlerin etrafındaki enerjiler, bulutların etrafındaki enerjiler olsun, gerekse göklerde çalışan binlerce fırıl fırıl dönen uzay araçları olsun, bunların hepsini algılayabilme gibi neşeli bir özelliğim var. Bu yaklaşık 3 yıldır bende var. Meditasyonda ise algıladığım, bana doğru akan, şifalı, çok huzur veren, beni böyle meşke sokan enerjiler var. Tabii bunlara enerjiler diyorum çünkü genelde suret olarak gördüğüm çok nadir oluyor. Biliyorsunuz insanlar her şeyi tanıma sokma adına sanki hani her şeyi çözmüşler de kendileri %100 bilinç olmuşlar da onu bunu, uçan daireyi, metafizik varlıkları, küçük devaları falan kendilerine göre sıfatlandırıyorlar, tanımlıyorlar. Halbuki buna hiç gerek yok. Onlar buna orb diyorlar. Ben orb demiyorum. Işık dostlarım diyorum. Çünkü sonsuzluk evreninde boyutlar arası olabilen varlıklar, yüksek bilinç varlıklar için bir ölçek veya görsel yansıma sınırı gibi bir şey yoktur. Zaten olamaz. Yani o sırada şu kadarcık boyuta gelmiş bir yükselmiş üstad veya bir melek de etrafınızdan geçmiş olabilir ki siz bunlara orb diyorsunuz insanlar olarak, veya yakında bir yerde çok daha büyük bir UFO şeklinde bir araç da görebilirsiniz. Yani sınırların olmadığı şartlarda o ufak görüntüyle kameralarımıza kaydolan şeylerin ne olduğunu tanımlamamalısınız. Ben de tanımlamıyorum. Böyle bir şeye cüret etmiyorum. Sadece keyfini çıkartıyorum. Dediğim gibi son 3 günkü çekimlerimde illaki birkaç saniye, 5-10 saniyelik birer ikişer bu ışık dostlarım göründüler, çekime dahil oldular ve bu benim için sevinç verici bir şey. Çünkü eğlendirici bir şey aynı zamanda. Unutmayın, yükseliş saf ve çocuk bilincinde olabilenler içindir. Değil mi? Ona göre yükseliş eylemi hiçbir şekilde aldığın öğretilerle doğrudan bağlantılı değildir.
Aldığın bilgilerle, çalıştığın derslerle doğrudan bağlantılı değildir. Yükseliş tarladaki Mehmet Ağa'nın da eğer titreşimleri ve ruh hali uygunsa başına gelecektir. Şehirde bütün gün harala gürele çalışan Hüsamettin Bey'in de başına gelebilecektir. Takındığınız tavır önemlidir. Adandığınız şekil önemlidir. Yani şekil dediğim, bu amaca adandınız mı, adanmadınız mı? Yoksa burada oyalanır durursunuz şeklinde bu konuşmamı bitirmek istiyorum. Şimdi bugünkü çekimimde de videoma dahil olmuş olan ışık dostlarımı sizlere sunuyorum. Bu arada devalarla ilgili çok güzel açıklamalar, çok net, harika açıklamalar yapan ve özellikle sakin ses tonuyla açıklamalar yapan bir dostumuzu keşfettim bugün. YouTube kanalı da var, Instagram hesabı da var. Onun da bilgisini video esnasında altyazı olarak göreceksiniz. Teşekkürler. En yüksek aşkız biz.